Bir hayat hikayesiyle başlayalım. Ayşe otuz iki yaşında başarılı bir pazarlama uzmanı. Her sabah ofise giderken içinde bir ses "bugün kimseyi üzmemeye çalış" diye fısıldıyor. Patronu ekstra e, mesai istediğinde, arkadaşları borç para talep ettiğinde, hatta komşusu köpeğini bir haftalığına bırakmak için yalvardığında Ayşe hep e, evet diyor. Peki sonuç? E, kronik yorgunluk, uykusuzluk ve bir sabah ofiste bayılıp hastaneye kaldırılıyor. Ayşe'nin hikayesi size de tanıdık geliyor mu? Neden hayır diyemiyoruz? Bilimin açıkladığı üç temel neden: birincisi, beynimizdeki kabul edilme içgüdüsü. Matthew Lieberman'ın araştırmasına göre e, sosyal reddedilme beyinde fiziksel acıyla aynı bölgeyi aktive ediyor. Yani hayır dediğimizde beynimiz adeta acı çekiyor diye alarm veriyor. Evrimsel olarak topluluktan dışlanmak ölüm demekti. Bu yüzden evet demek bir hayatta kalma stratejisi. İkinci olarak da çocuklukta köklenen iyi çocuk sendromu. Carl Jung'un dediği gibi çocukken öğrendiğimiz her şey yetişkinliğimizin duvarlarını örer. Ailesi tarafından sadece uslu durduğunda sevgi gören bir çocuk yetişkinliğinde sınır koymayı bencillik olarak kodluyor. Freud'un süperego kavramı da e, burada devreye giriyor. Katı ahlak, ahlak kuralları bireyi sürekli başkalarını memnun etmeye zorluyor. Ve son olarak da kültürel kodların baskısı. E, Türkiye'de yapılan bir sosyoloji çalışması toplumumuzda hayır diyen bireyin bencil görülme riskinin yüzde altmış yedi daha fazla olduğunu ortaya koyuyor. Bilimsel araştırmalar bireylerin hayır diyememelerinin nörobiyolojik temellerini de ortaya koyuyor. Beyindeki ödül merkezleri sosyal kabul görmeye duyulan ihtiyacı pekiştirirken reddedilme korkusu ise amigdala gibi duygusal merkezlerde yoğun bir stres tepkisine yol açar. Bu durum bireyin rasyonel düşünme kapasitesini zayıflatarak irrasyonel fedakarlıklara ve sürekli onay arayışına sebep olur. Yani aslında hayır diyememek beynimizin e, kimyasal yapısının da bir yansımasıdır. Psikodinamik kuramın e, önde gelen temsilcilerinden olan Freud, bireyin içsel çatışmalarını ve bastırılmış arzularını anlamak için ego ve süperego kavramlarını ortaya koymuştur. Bu kuram çerçevesinde hayır diyememek, süperegonun aşırı baskınlığı ve egonun yetersiz kalması şeklinde yorumlanabilir. Jung ise e, bireyin e, kendi karanlık tarafı olan e, gölge ile yüzleşmesi gerektiğini savunur. Bu yüzleşme gerçekleşmediğinde kişi sürekli başkalarının beklentilerine göre yaşamını şekillendirmeye başlar. Dolayısıyla e, pasiflik hastalığı aslında bireyin kendini gerçekleştirme yolunda engellerle dolu bir labirenttir. Pennsylvania Üniversitesi'nin iki iki bin yirmi ikide bin beş yüz kişiyle yaptığı çalışmada sürekli evet diyenlerin iki yıl içinde özgüvenlerinin yüzde kırk bir azaldığı görüldüğü gözlemlendi. Stres hormonu kortizolün sürekli yüksek seviyeleri Harvard tıpa göre bağışıklık sistemini çökertiyor. Ayşe'nin yaşadığı gibi vücut eninde sonunda artık yeter diye isyan ediyor. Psikoterapist Harriet Lerner'a göre ise sınır koyamayan insanlar etraflarına sessizce öfke saçarlar. Sürekli evet diyen eş bir gün sebepsiz yere boşanma davası açabiliyor. Aile bireyin ilk sosyal çevresidir ve burada hayır diyememenin bedeli çok daha derin izler bırakır. Çocukluk döneminde ebeveynlerinden, öğretmenlerinden ve akranlarından gelen sürekli talepler bireyin kendine ait bir benlik inşa etmesini zorlaştırır. Bu durum ilerleyen e, yaşlarda benlik duygusunun zayıflamasına ve öz saygının düşmesine yol açar. Hayatın ilerleyen dönemlerinde birey kendi sınırlarını çizemediği için e, sosyal ilişkilerde de sürekli fedakarlık yapmaya mecbur kalır. Bu da onun hem ruhsal hem de fiziksel sağlığını tehlikeye atar. E peki yok mu bunun bir çözümü? Tabii ki de var. bir. Ben diliyle konuşun. Bu hafta projede çok yoruldum ama senin için şunu yapabilirim gibi cümleler Carnegie Mellon Üniversitesi'ne göre reddetme kaygısını yüzde altmış azaltıyor. Nörobilimci Doktor Tara Swart, hayır demeden önce iki saniye derin nefes almak amigdala aktivitesini düşürür diyor. Basit ama etkili. Londra'da yapılan bir deneyde günde üç küçük hayır, örneğin fazla çay teklifini reddetmek, deneyenlerin altı haftada özgüvenlerinin yüzde otuz dört arttığı gözlendi. Japonların Hara Hachibunu felsefesi, Okinawalıların yüzde seksene kadar yeme prensibini iletişime uyarlayın. Her isteğin yüzde seksene kadar evet, yüzde kutsuzuna hayır deyin. Sonuç olarak hayır diyememenin bedeli yalnızca kişisel yaşam e, kalitemizi düşürmekle kalmaz. Aynı zamanda sosyal ilişkilerimizi, mesleki başarımızı ve ruhsal sağlığımızı da e, derinden etkiler. Her bir evet aslında e, kendi içsel özgürlüğümüzden ve e, bireyselliğimizden bir parça çalmaktadır. Bu yüzden kendi sınırlarımızı çizmek e, sadece bireysel bir tercih değil, aynı zamanda yaşam kalitemizi korumak adına atmamız gereken cesur bir adımdır. Eğer siz de hayatınızda gerçekten fark yaratmak, içsel gücünüzü keşfetmek ve e, sürdürülebilir bir mutluluk yakalamak istiyorsanız bugün hayır demeyi öğrenmeye başlamalısınız. Unutmayın, özgürlüğünüz sınırlarınızı belirleyebilme cesaretinizle doğrudan bağlantılıdır.
Kendinize olan inancınızı tazeleyin, bilinçli seçimler yapın ve hayatınızın kontrolünü elinize alın. Çünkü her hayır aslında kendinize olan e, saygınızın ve özgün benliğinizin yeniden doğuşunun habercisidir. Sokratik bir soruyla bitirelim. Peki ya siz e, sanır ömrünüzün son gününde keşke daha çok evet deseydim mi diyeceksiniz? Yoksa keşke daha çok hayır deseydim mi? Cevabınız bugün ne yapmanız gerektiğini gösteriyor.